Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size üç dönüm arsa içerisinde doğayla iç içe çok güzel bir iki artı bir bahçe katı full eşyalı daire sunumuna geldik. Sitemiz hemen burası. dört tane bloğumuz, on sekiz tane hanemiz mevcut. Fiyatımız dört buçuk milyon. Pazarlıklı, evimiz komple eşyalı, ceketini al gel. Doğanın içerisindeyiz. Havuz kullanım alanından size burada başlamak istedik. Sitede yaz kış oturumumuz da mevcut. Az önce abimle de muhabbet ettik. <laughs> Sen göster istersen, bak ne kadar güzel abimin de bahçe katı bir dairesi var. Bahçe kullanım alanları size ait olduğu için kendisi orada işte çapalıyor, ekiyor, biçiyor. Emeklilik hayatını burada güzel bir şekilde değerlendiriyor. Dediğimiz gibi ormanın içerisindeyiz. Etrafımızda daire yapılaşmaları, villa yapılaşmaları, kurumsal marketlere yakın bir konumda. Denize takribi bir buçuk kilometrede mesafedeyiz. Yarı olimpik burada site hanesine yeterli seviyede kullanım alanına sahip bir havuz alanımız mevcut. Şezlong alanlarımız hemen bu kısımda. Şöyle gördüğünüz gibi ne kadar güzel. Çam ormanının içerisindeyiz. Doğanın dibinde, oksijenin bol olduğu bir yerdeyiz. Sitemizde butik bir site, yaz kış oturanlar var. Çok güzel. Yani ben kafamı dinlemek istiyorum. Sessiz, sakin, kuş seslerinin içerisinde, çam ormanlarının içerisinde. Şöyle hani e, emeklilik hayatımı veyahut da işte buraya gelip yerleşim diyorsanız bulunmayacak bir fırsat. dört buçuk milyon eşyalı iki artı bir çok geniş kullanım alanına sahip bir bahçe katı daire. Biliyorsunuz yani bahçe katı daireleri bulmak çok zor oluyor. Kolay kolay satan olmuyor. Böyle de hani fırsat bir daire geldiği için size hemen takdim etmek istedik. Sitemiz böyle gördüğünüz gibi gerçekten dört dörtlük bakımlı, yürüyüş yollarımız kayrak taşları yapılmış. Özel arkadaşlarımız da burada düşünmüşler. Yürüyüş rampaları da yapmışlar. Havuza yakın bir konumdayız. Denize yakın bir konumdayız. Her yere yürüme mesafesindeyiz. Etrafımızda az önce de bahsettiğim gibi size daire ve villa yapılaşmalarımız mevcut. Yakın zamanda burada size çok yer tanıttık. Tabii onlar villaydı. Burada mal sahibimiz de şehir dışında. Ben dedi buraya satayım artık gelemiyorum dedi. Biz de geldik. Bu fırsatı değerlendirmek fırsat diyorum. Çünkü inanın bahçe katı daire bulmamız gerçekten çok zor. Fiyatım az önce bahsettiğim gibi dört buçuk milyon, iki artı bir çok güzel bir daire. Yavaş yavaş daire alanımıza şimdi geçiş yapacağız. Sitemizin genel giriş kapısı hemen bu kısımda. Otopark alanımız burada yok. Araçlarımızı burada dışarıya bırakıyoruz. Ana caddede değil, ara caddedeyiz. İşlek bir caddede de değiliz yani. Şöyle gördüğünüz gibi sessiz, sakin, mükemmel bir yer. Bahçe kullanım alanları biliyorsunuz müşterek ama burada alt kısım bahçe kullanım alanlarını site sakinleri kendi kullanıyor. Az önce de böyle gördüğünüz gibi amcam orayı kazıyor, biçiyor, bir şeyler dikecek. Bizim size tanıtacağımız daire hemen bu kısımda, köşe konumda. Geniş güzel burada bir bahçe kullanım alanımız var. Zeytin ağaçlarımız var. Ondan sonra isterseniz buraya başka şeyler dikebilirsiniz. Sardunya, meyve ağaçları. Kullanım alanı sadece dediğim gibi size ait. Daire hemen bu kısımda.
Yavaş yavaş daireye geçelim. Drone görüntünü çekiyoruz. Arkamızda da böyle yeni yeni yapılan villalarımız mevcut. Denize takribi bir buçuk kilometrede mesafedeyiz dedik. Böyle hani arkada gördüğünüz gibi kocaman bir bahçe alanımız var. Köşeye kadar burada size ait olacak. Rahat bir şekilde burayı değerlendirebilirsiniz. Güzel tatil geçirebilirsiniz. Vaktinizi burada çok güzel değerlendirebileceksiniz. Hemen gel bakalım çok konuştuk daire alanına geçiş yapalım. Ay, çift balkonlu güzel eşyalı çiçek gibi daire. Bu katta şimdi iki kat mevcut burada. Bu katta alt katta iki, üst katta iki tane dairemiz oluşmakta. Bizim size bahsettiğimiz dairemiz hemen burası. İçeri geçiş yapıyoruz. İçeri girdiğimiz zaman sen gel böyle kapıyı kapatayım ben. Kediler girmesin içeri. Kedi de çok istedi bu arada hayvanseverler için. Bu kısma girdiğimiz zaman arkada ayrı iki tane odamız, genel banyo tuvalet alanımız, açık salon mutfak kısmı da burası. Arka odamızdan size hemen takdim edelim. Her odamızda klimamız mevcut, çift kişilik yataklarımız, camlarımız elektrikli pancurlu, P V C'lerimiz burada çok güzel yapmışlar. Herhangi bir deformasyon yok, nem rutubet almamış. Odalarda yerlerimiz laminant olarak yapılmış. Çift kişilik yatak, bir tane komodin, iki kabaklı dolap, bir tane burada şifon yerimiz mevcut. Bahsettiğim gibi de bütün camlarımız elektrikli pancurlu ve sinekliklerimiz takılı. Bu odamızda arka kısımda burada kullanabileceğimiz bir ufak balkon alanımız var. Ee, isterseniz burayı cam balkona da kapatabilirsiniz. Başka şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ne kadar sessiz, sakin. Dediğim gibi yeşilini ormandan, den-, mavisini denizden alan bir memleket Akbük. Yani şu iklimi görüyorsunuz zaten. Kış vaktindeyiz. Yani üstümüzde şu ince bir tişörtle burada size sunum yapıyoruz. Köşe konumda güzel bir kullanım alanına sahip. Gerçekten e, diğer dairelere nazaran çok geniş bir daire. Şimdi yeni yapılan evleri biliyorsunuz. Şimdi imar on beş otuz olduğu için bunlar eski yapılan daireler. Bina içi takribi sekiz on yıllık bir bina. O zaman tabii daha evler daha büyük çıkıyordu. Şu kısmını bak ne kadar güzel yapmışlar. Termosifonu buraya koymuşlar. Göster istersen abicim. Termosifon alanımız, çamaşır makinemiz de hemen burada yan tarafta da e, vestiyer yapmışlar. Ayakkabılarınızı, terliklerinizi, işte üst kıyafetlerimizi asabileceğimiz bir alan. Hemen kapatalım gel. Bu kattaki, bu pardon <laughs> bu adamdaki genel banyo tuvalet alanını gösterelim. Geniş güzel bir banyo tuvalet alanı, duşakabinimiz, gömme rezervuarımız, kamera, kapılarımız Amerikan kapı. Yeterli büyüklükte bir lavabo alanımız da burada mevcut. Seramikleri çok güzel seçmişler. Vakti zamanında iyi yapılmış ev, hani ilk hali gibi çiçek gibi. Bu kısma da girdiğimiz zaman hemen arkada bulunan bir yatak odamız daha mevcut. Dolabı şöyle gel abi sen istersen böyle boylu boyunca sürgülü bir dolap yapmışlar. İki kişilik burada çocuk odası olarak kullanmışlar. İki tane ranza, iki tane burada çekyatımız mevcut. Her odamızda klimamız var. Elektrikli pancarlarımız takılı, camlarımızın storları da mevcut. Alanı istersen bak bir daha göstersen. Alan gerçekten çok büyük. Yani diğer e, dairelere nazaran evin takribi kullanım alanı yetmiş beş metrekare tekabül etmekte. Odalar gerçekten çok geniş.
E, güzel de burada bir hol, antre alanımız da mevcut. Bu tarafa girdiğimiz zaman da açık salon, mutfak alanımız. Şimdi e, kendileri burada olmadığı için tabii eşyalar biraz hani yerli yersiz. O yüzden kusura bakmayın. L şeklinde bir burada mutfak alanımız. Elektrikli ocak, fırın, davlumbaz. Burada da bulaşık makinemiz mevcut. Güzel de bir aydınlatması için şuraya yuvarlak bir cam detay yapmışlar. Ara malzemeler seramik. Hemen onun arkasında da böyle güzel akrilik detayları kullanılmış. Buzdolabımız burada. Klimamız hemen arkamızda. T V ünitemiz de burada. Bu katta da dediğim gibi bir, e, bu bölümde de bir tane balkon alanımız mevcut. Şöyle oval bir şekilde bir güzel balkon alanımız var. Ve dediğimiz gibi bahçe katı iki tane dairemiz burada. Etrafımızda villalarımız mevcut. Hemen daha önce şurada e, bahsediyorduk villalarımızdan. İstanbul bir Mustafa bize yer vermesi, kendisine tekrar hayırlı uğurlu olsun. O da artık ne zaman gelirse izliyorsa da bize selamlarımız olsun. Yan taraflarında böyle müstakil arsa parsellerimiz. Ara caddedeyiz. Güzel bir konumdayız. Güzel bir ev. Arkada böyle güzel eski yapılan İngilizlere ait villalardan mevcut. Bölge itibariyle iyi bir lokasyondayız. Tekrar şöyle evin içerisine bir geçiş yapalım. Dediğim gibi salon, mutfak alanı böyle gördüğünüz gibi kocaman. Her şey yerli yerinde. Sadece buraya yapacağınız tek masraf eşyanızı alacaksınız, geleceksiniz. Diğer her şey burada. Hani kullanabileceğiniz bütün aletlerimiz mevcut. Beyaz eşyaları, mobilyaları, ev bahçe katı, dört dörtlük bir ev. Umarım bize size evimizi güzel arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşçakalın.